Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey'in meydan okumasını kabul ediyorum ve e, şey yağ elma sirkesinin asla karışamayacağını fakat bir yolla karışabileceğini göstereceğim size. Malzemelerim iki tane kavanoz, birinin içinde yumurta, birinin içinde üç yemek kaşığı yağ, bir tane çatal, bir tane yemek kaşığı, bir tane elma sirkesi.
Yemek kaşığı.
İlk önce bunu böyle koyuyoruz.
Kaç kaşık koydun?
üç kaşık yemek kaşığı koyuyoruz. Sonra bundan bir kaşık sirke, sirke koyuyoruz.
Evet.
Şimdi, arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi e, şey sirke aşağıda,
Hı hı.
yağ da yukarıda. Çünkü yağ bundan e, sirkeden daha hafif olduğu için o yukarı gidiyor. Elma sirkesi de aşağı gidiyor. Şimdi bunu
Hatta bununla ilgili bir de deyimimiz var, biliyor musun?
e, bununla ilgili bir de, de
Onlara zeytinyağı gibi üste çıkmak denir, değil mi yaptıkları şeye?
evet arkadaşlar şimdi
Ee, diğerini. Hı hı.
diğerini bunu koyacağız. Kapağını kapatacağız ve çalkalayacağız.
Güzelce güzelce.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi karıştı. Zeytinyağı ve elma sirkesi.
Evet.
Arkadaşlar hatta bunda çok sevdiğimiz ama azıcık zararlı olan bir yemek yapılıyor. İsmi de mayonez. Ben Sudenaz arkadaşıma meydan okuyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.